Soyutlanmış olarak Murat abi kefenini yani ihramını giyiyor. Arkadan Murat abi. Şöyle bir tutar mısın? Ben yöneleceğim. Arka tarafta şu kısmı özellikle erkeğin tesettürü neydi? Göbeği ve diz kapağı arası değil mi? Giyeceğimiz ihram erkekte diz kapağının üzerine geçmeyecek. İhramı giymenin değişik usulleri de var. Burada önce en pratik olanı söyleyeyim. Az bu tarafını bir bilgilendir. Şuradan tutar mısın? Şuradan bir tut bir zahmet. İhramı giymenin değişik yöntemleri var. Size en pratik kullanılanı göstereyim önce. Bunu bu tarafa biraz buralar ne yapıyoruz? Ayaklarımızı açıyoruz ama değil mi? Ayağımızı açıyoruz ki yürürken adım atarken ferah hareket edelim. Hacı abi burayı görebildiniz mi? İhramı giyerken ayağımızı dar tutmadık, geniş tuttuk. Neden? Yürürken adım atarken, sen burada bir daralt ayağını kapatır mısın burada? Kapat bir. Şu an bir adım at. Eğer açmadan yürürsek daraltır ayağını, zorlandır. Biz ne yapacağız? Tekrar tutar mısın Murat abi sana zahmet? İhramı giymeden önce ayağımızı biraz daha genişletir misin Murat abi? Ayağımızı bir adım mesafesinde açarak yürüyüşümüzü, tavafımızı, Müzdelife'den Mina'ya kadarki hareket alanımızdaki yürüyüşümüzü ferahlatacak şekilde ihramı geniş tutacağız. Ne yapacağız? Önce en pratik yöntemini göstereyim. Bunu bu tarafa aldım, bıraktım. Ayağım geniş vaziyette. Bunu tut burada, şuraya tutar mısın bir? Akabinde bunu arkasına getirdim. Diz kapağının altında farkındaysanız arka taraftan sıkıştırdım. Hatta kemer takmadan duruyor mu hemen bir göstereyim mesela. Murat abi. Şöyle eşit olarak hizalı şekilde yuvarlıyorum. Ayağımı tutmayabilirsin Murat abi. Şu anda kemer olmasa da durur mu Murat abi? Durur değil mi? Kemer olmasa bile durur. Ama biz devemizi sağlam kazığa alacağız. Tedbirimizi alacağız. Kemer yürür müsün Murat abi şöyle? Yürürken ayağının daralma var mı? Yok. Ferah ferah yürüyor değil mi? Murat abi hafiften şöyle bir hervere yapar mısın? Hervereyi de yaptı, kemeri de yaptı. Maşallah delikanlı var zaten Hacı abi. Allah sizlere sağlıklı, mebrur hac nasip eylesin inşallah. Hiçbir şey olmaz. Ama biz en sağlam ipten alacağız. Şunu bir açalım. Murat abi buraya pantolon kemerini bağlayabilir. Herhangi bir haç malzemesinde satılan para çantası var ya. Şöyle tutarım. Çantayı tutar mısın sen? Sen burayı tutarsan ben arkaya yapacağım. Arkada Hacı ablam yardımcı olarak bağlamasına. <laughs>
Genç Mustafa var. Hocam Mustafa olur onlara.
Ya Mustafa abi yardımcı olur. Hacı abi. Şimdi arkada bağladım. Hacı abilerim, hacı ablalarım. Kemeri bağladık. Üzerine ne yaparım? İhramın üst tarafını, içine parayı koydum. Altına kapattım.
Para kesesi nereye gitti? Para kesesi yok. Parayı sağlam aldı. Orada hareket eder misin bir? Yürümende sıkıntı var mı? Yok. O zaman ihramı en kolay şekliyle böyle tarif edeyim, böyle kalsın. Değişik şekilleri vardır. Bu hiç kemer bile bağlamadan, pantolon kemeri bile bağlamadan duracak şekliyle adım atmasına, hareketine engel bir meselemiz yok. Doğal olarak biz ihramı böyle tarif edelim. Diyordu, hiçbir kıyafetimiz olmayacak. Çorabımızdan, iç çamaşırımızdan, atletimizden hiçbir şeyimiz olmayacak. Dünyalık her şeyden arındık. Hiçbir şeyimiz yok erkekler için. Kadınlarımızın günlük kıyafetleri ihramlarıdır. Murat abi, bunun adı izardır, aşağıdakinin adı. Bir de bu kefenin ridası vardır. Yani üst tarafı. Şimdi <clears throat> hemen peşinen bir şey belirteyim. Şunu yapmayacağız. Şu şekilde sırtımız açık. Belki ihram aşağı doğru inecek olursa göbeğimizin altına gelmiş olur. Bu şekilde bir dolaşım yapmayacağız. Peşinen belirteyim. Yanlış olanı peşinen söyleyeyim ki doğrusunu öğrenelim. İhramı aldık. Aşağıdaki adı izar. Geldi sıra ridaya. Üzerine attı ihramı. Herkes görebiliyor tam olarak değil mi? Üzerimize attık. Burada kolunu çıkarır mısın içinden? Çıkardım. Şurasını, şu ucunu çok sıkmadan, çünkü sıcak havada terlemeyi de hesap ederek hareket ediyoruz. Çok sıkmadan hafiften şuradan buranın içerisine sokuşturduğumda çok gerdirmedim farkındaysanız, isterseniz biraz daha geriye doğru, az öne doğru çekebilirsiniz, size kalmış. Çok asılırsanız zaten arkanızın da açılmasına sebep olur, gerek yok ona. Bunu da öbür kısmını alttan kolunuzu çıkardık. Kolunu hareket ettir burada abi, rahat mısın? Kol hareket edebiliyor mu? Bacak rahat hareket ediyor. Bunu da alt taraftan burada abi şuraya çok asılmadan ileriye de olabilir, geriye de olabilir ama çok terlememeniz için az geri taraftan mesela şu içerisinde hacılarım görebilsinler. Çok eğer çekerseniz terlenir. Çok geri tarafta kalırsanız açık kalır. Hafif orta boyu, yani çok kasmadan, gerdirmeden içine sokuşturduk. Para kesemiz yok. Eli kolu rahat hareket burada yürüyebilir misin şöyle sana zahmet? Kullanmak istediği zaman eli kolu serbest, adımları serbest, ihramı bu şekilde kullanacak.